Milyoner olmak istemez misiniz? Milyoner olmak isteyenler kim milyoner olmak ister yarışmamıza katılabilirler ve milyoner olup elmas içinde yüzebilirler. Başvurular için bugün son gün, elinizi çabuk tutun yoksa milyoner olamazsınız.
Ule ule ben milyoner olacağım ya. Ule ben bu yarışmaya katılmak isteyeyim ha.
Ben de katılacağım baba.
Ben de katılacağım, milyoner olacağım.
Ule siz katılmayacaksınız ya. Ule ben olacağım, o milyonları ben alacağım ya. Ule çekilin bakayım, ben gideceğim şimdi milyoner olacağım ya.
Kim Milyoner Olmak İster yarışmasına hepiniz hoş geldiniz değerli izleyenler. Birazdan yarışmacılarımız buraya çıkacaklar ve soruları cevaplayacaklar. Tüm soruları bilenler bir milyon elmas alacak.
Pardon, bu arada videoyu bölüyorum ama hala kanala abone olmamışsın ya. Bir abone ol, bir de like attın mı tamamdır. Hadi videoya devam edelim.
Ule o elmasları ben alacağım ya. Ule ben yarışmak istiyorum ya. Beni çıkarın ya.
Hayır, ben alacağım o elmasları, beni çıkarın. Sabırsızlanmayın, hepinize yetecek kadar elmas var. Zaten kimsenin bir milyon alabileceğini düşünmüyorum.
O bir milyonu ben alacağım geri zekalılar.
Evet, yarışmamız başlıyor. İlk olarak kim yarışmak ister bakalım.
Ule ben ilk yarışmam ya. Şimdi ben tüm paraları alırım, size bir şey kalmaz ya.
Ay ben yarışacağım ilk. Ben yarışmak istiyorum.
O zaman ilk yarışmacımız Tepegöz Kız oluyor. Gel bakalım sahneye.
Ay çekilin bakayım şuradan, ben milyoner olacağım.
Evet, ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz geliyor. İlk sorumuz, kaplumbağalar evini nereye yaparlar? A. Ağaç altına, B. Toprak altına, C. Su altına, D. Hiçbir yere yapmazlar. Cevap vermek için süren otuz saniye, iyi düşün bakalım.
Ee, kaplumbağalar e, herhalde e, ağaç altına yaparlar.
Ağaç altına yaparlar dedi. Emin misin? Son kararın mı?
Evet, son kararım ağaç altına.
Kaplumbağalar evini ağaç altına yapar dedin ve maalesef kaybettin. Kaplumbağaların zaten evi sırtında olduğu için ev yapmazlar. O yüzden ilk soruda elenmiş oldun.
Aa, hayır olamaz. Ne olur bir hak daha verin bana.
Maalesef sıfır elmasla elendiniz. Başka yarışmacı alalım, hemen sahneyi terk edin siz.
Of ya, lanet olsun.
Evet, sıradaki yarışmacımızı alalım. Kim yarışmak ister bakalım.
Ben isterim, ben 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 yarışacağım, beni alın.
Ağaç adam gel bakalım.
Çekilin bakayım geri zekalılar, izleyin nasıl alıyorum bir milyonu.
Evet Ağaç Adam, ilk sorun geliyor. Arkadaşlar bu arada siz de soruların cevaplarını biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. İlk sorun geliyor Ağaç Adam, hazır mısın?
Hazırım, başlayalım.
İlk sorumuz geliyor. İlk sorumuz, ağaçlar ne yer, ne ile beslenir? A. Toprak, B. Su, C. Hamburger, D. Pizza. Süren otuz saniye.
Vallahi ben her şeyi yiyorum ya, Allah Allah, bu sorunun cevabı ne ki?
otuz saniyen var, iyi düşün bak.
Ben ee, su diyorum.
Emin misin? Son kararın mı?
Son kararım.
Ağaç adama sorduk ağaçlar neyle beslenir diye. Su dedi ve doğru cevap verdi. İlk soruyu bilmiş oldun. İkinci sorun geliyor ağaç adam. Bu bir matematik sorusu. yedi artı beş kaç eder? A on iki, B yirmi beş, C seksen altı, D yüz iki.
Ulan matematiğim çok kötü benim ya, ne yapacağım?
Jokerlerini de kullanabilirsin. Seyirciye sorma, telefonla arama ve yorumlara sorma jokerlerin var.
Ben yorumlara sorma jokerimi kullanmak istiyorum.
Tamam arkadaşlar, ağaç adam yorumlara sorma jokerini kullandı. yedi artı beşin cevabı hangisidir? Yorumlara yazarsanız o da bilmiş olacak. Hadi bakalım, herkes yedi artı beşin cevabını yorumlara yazsın. Evet, yorumlara sorma jokerini kullandın. Tamamdır, yorumlara yazdıklarına biz seni tekrardan çağıracağız. Şimdi sahneyi terk et bakalım.
Tamamdır, yorumlara yazınca ben geri gelirim.
Evet, sıradaki yarışmacımız kim olmak ister bakalım, söyleyin.
Ben olacağım yarışmacı, ben olacağım.
Tamamdır, gel bakalım Tepegöz, sıradaki yarışmacı sensin.
Çekilin şuradan, milyoner olacağım ben.
İlk sorun geliyor Tepegöz. İlk sorun, gece olunca ne yaparız? A. Uyuruz. B. Dans ederiz. C. Ödev yaparız. D. Kahvaltı yaparız. Süren otuz saniye, iyi düşün Tepegöz. Gece olunca ne yaparız?
Bu soru çok zor. Ben seyirciye soracağım.
Tepegöz, bu kolay bir soru ya. Niye seyirciye sordun? Neyse, seyirciye sorma jokerini kullandın. Şimdi seyircilere soralım bakalım. Evet seyirciler, gece olunca ne yaparız?
Dans ederiz.
Hayır, uyuruz. Salak mısınız? Gece olunca uyuruz tabii ki.
Kahvaltı yaparız.
Evet seyirciler böyle diyor Tepegöz. Hadi süren bitmek üzere. Ne diyorsun? Gece olunca ne yaparız?
Cevap veriyorum. A. Uyuruz. Son kararı.
Evet Tepegöz, gece olunca uyuruz dedin ve doğru bildin. Aferin, ilk soruyu geçmiş oldun.
Yaşasın, bildi.
İkinci sorumuz bir sesli soru Tepegöz. Sesli soru geliyor şimdi. İyi dinle bakalım.
Bu ses de ne?
Tepegöz, bu dinlediğiniz ses hangi hayvana aittir? Bu hangi hayvanın sesi? A. İnek, B. Arı, C. Ayı, D. Eşek sesi. Süren otuz saniye, iyi düşün bak. Bu hangi hayvanın sesidir? Bir daha veriyoruz sesi.
İneğe benziyor.
Tepegöz bak iyi düşün, elenirsin ona göre. Bu hangi hayvanın sesidir?
Eşeğe de benziyor. Ben eşek diyorum. Son kararım.
Arkadaşlar siz de cevabı yorumlara yazabilirsiniz. Tepegöz eşek dedi ve doğru bildi. Aferin Tepegöz.
Yaşasın, ben kazanacağım bir milyonu.
Üçüncü sorun geliyor Tepegöz. Üçüncü sorun, yağmur neyden yağar? A. Güneşten, B. Aydan, C. Yıldızlardan, D. Bulutlardan.
Çok kolay. Tabii ki yıldızlardan yağar.
Tepegöz yağmur neyden yağar diye sorduk. Tepegöz yağmur neyden yağar dedik. Sen yıldızlar dedin. Son kararın mı?
Evet, son kararım. Yağmur yıldızlardan yağar.
Tepegöz maalesef yanlış cevap. Doğru cevabı yorumlara yazın arkadaşlar. Yağmur nereden yağar biliyorsanız yorumlara yazmayı sakın unutmayın.
Hayır, nasıl eğlenirim? Olamaz. Allah kahretsin beni, elendim ya. Of.
Evet, son bir yarışmacı daha alacağız. Son yarışmacımız kim olmak ister bakalım.
Valla son yarışmacı ben olacağım ya. Valla ben yarışacağım ya.
Son yarışmacımız Tepegöz oluyor. Tepegöz gel bakalım.
Valla var ya ben bir milyonu alacağım şimdi ya. Valla hepsini bileceğim ya.
Evet Tepegöz, ilk sorun geliyor. İlk sorun, ellerimizi neyle yıkarız? A. Su, B. Çamur, C. Kola, D. Yıkamayız.
Valla ellerimizi, e, valla ben ellerimi yıkamıyorum ya aslında.
Evet, otuz saniyen var Tepegöz. Doğru cevabı vermen lazım.
Valla ben a, su diyorum ya, su.
Tepegöz su dedin ve doğru cevabı verdin. Aferin, ilk soruyu geçtin Tepegöz.
Vaa, valla ben bilemiyorum bu soruları ya. Ben hep elimi yıkarım ya.
İkinci sorun geliyor Tepegöz. Hazır mısın?
Valla hazırım, gönder bakayım.
Yazıyı neyle yazarız? A. Kağıt, B. Kalem, C. Çivi, D. Elimizle. Süren otuz saniye, çok iyi düşün, öyle cevap ver Tepegöz.
Valla yazıyı neyle yazarız? Ee, valla ben çiviyle yazıyorum genelde ama e, insanlar kağıtla yaz... E, valla neyle yazıyordu ya? Valla ben unuttum ya. Kağıtla mı yazıyordu? Kalemle yazıyor. Ben kalem diyorum ya. Son kararım.
Yazıyı kalemle yazarız dedin ve doğru cevap verdin Tepegöz. Aferin, ikinci soruyu da geçtin.
Aa, valla ben bileyim bu soruları ya. Bunlar çok kolaydır ya.
Tepegöz, yeni sorun geliyor. Yeni sorun, öğretmen okulda sınıfa girdiğinde ne yapılır? A. Alkışlanır. B. Dans edilir. C. Sıranın üzerine çıkılır. D. Ayağa kalkılır. Süren otuz saniye, çok iyi düşün. Sona yaklaştın artık, milyoner olabileceksin. İyi düşün.
Valla e, öğretmen, valla ben öğrenciyken öğretmen geldiğinde ben sıranın üzerine çıkardım ya. Ama e, valla ne yapılır ya? Valla ben bilemiyorum ya. Ben jokerimi kullanacağım ya.
Evet, Tepegöz Joker kullanmak istedi. Hangi Joker'i kullanmak istiyorsun Tepegöz?
Valla ben telefonla arama jokeri kullanacağım ya.
Tamamdır. Kimi aramak istersin?
Valla ben e, oğlumu arayacağım ya.
Tamamdır Tepegöz. Oğlunu arama Joker'ini kullanıyor. Şu anda arıyoruz oğlunu. Alo, bebek Tepegöz'le mi görüşüyoruz? Şu anda babanız milyoner olma yarışmasında ve son sorulara yaklaştı. Size bir soru soracak. Hazır mısınız?
Hazırım, sorun.
Valla oğlum okulda öğretmen geldiğinde ne yapılır ya? Siz ne yapıyorsunuz okulda öğretmen gelince sınıfa?
Baba şıklar ne?
Valla oğlum e, sıranın üzerine çıkılır, e, dans edilir, e, ayağa kalkılır, bir de e, alkışlanır. Hangisi ya?
Baba tabii ki de ayağa kalkılır ya öğretmen geldiğinde. Ayağa kalkılır.
Valla oğlum emin misin ya? Valla yanlış çıkarsa var ya ben gelince seni var ya kıtır kıtır yerim ha.
Baba eminim ya, ayağa kalkılır, cevapla sen.
Valla tamam oğlum ya, valla cevap veriyorum, e, ayağa kalkılır.
Tepegöz öğretmen sınıfa girince ayağa kalkılır dedin ve doğru bildin. Ve Tepegöz böylelikle üç soruya da doğru cevap vererek milyoner oldun. Evet, şu anda bir milyon elmas kazandın. Milyonersin Tepegöz.
Aa, valla milyoner olmuşum ya. Valla ben size dedim ya ben kazanırım diye ya. Valla ben şimdi zengin oldum ya.
Evet Tepegöz, milyoner oldun. Pa- şimdi paralarını vereceğiz sana. Gel bakalım şöyle paralarını verelim. Tepegöz, bir milyon elmasın bu sandığın içinde. Bu sandığı alıp evine götürebilirsin. Şöyle görmüş olduğun gibi hepsi süper elmaslar ve bir milyon elması kazanan sen oldun Tepegöz.
Aa, valla var ya ben bu elmasları ne yapacağım şimdi ya. Valla var ya çok mutlu olmuşum ya.
Ay yaşasın ya, bir milyon elmasımız oldu.
Valla o elmaslar benimdir ya. Valla size ne oluyor ya? Allah Allah ya.
Ya sonuçta babamızsın sen, bizim de olmuş sayılır. Ay canım kocacım ya, vallahi bir milyon elmasımız oldu ya.
Canım babam, ben seni çok seviyorum baba, bana para ver.
Valla hiçbirinize vermeyeceğim ya. Valla bu elmaslar var ya hepsi benimdir ha. Valla alanı var ya kafasını kırarım ha.
Evet Tepegöz, elmaslarını alıp evine gidebilirsin. Seni tebrik ederiz. Ee, bir daha yarışmaya katılmak istersen tekrar başvurabilirsin.
Valla var ya çok mutlu olmuşum ya. Valla çok sağ olun bu elmasları bana verdiğiniz için ya.